Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi <clears throat> on dokuz tane ödülümüz var. Tabii ki yirmi birde on dokuz oldu. dokuz tane şeyle e, kaçırdık. Öncelikle tabii totemimizi yapalım önce. E, İtalyan alalım. En yukarıda. Evet, tamam.
Let's go kick some.
Karakter olarak da e, Edgar'ı seçelim. En altta. Edgar.
So awesome.
Evet arkadaşlar, bize Edgar çıkmıştı.
I could do this if I wanted to.
Öncelikle büyük kutumuzdan açmaya başlıyoruz diye altmış verdi. Vermedi. Hadi bakalım. Çok ileri gitti. Şöyle şurada mega kutumuz var. Bas. Elimden tüh be, beş yazdı. Arkadaşlar beş yazdı. beş yazınca genellikle gelmiyor. Bunu da açalım. Bir daha değiştirelim. Değiştirelim daha. Arkadaşlar bir tane e, oyun buldum ben. Size de tavsiye ediyorum. Tanks A Lot diye bir oyun. Ben de tabii e, çok güzel e, toplar oluyor.
Can't believe I have to do this.
Mermiler oluyor. Evet, neler var? Biz oyunumuza geri dönelim. Mega kutu. Dur, mega kutuyu ben açacağım. Çıkar mı? Çıktı mı? Çıktı. Tüh be. beş yazdı. Çıkmıyor burada zaten. Jeton hesaplayıcı. Bir tane daha açalım. Bonus da çıkmıyor genellikle. Tamam. altı yazdı. Arkadaşlar altı yazdı. Çıkabilecek mi? Çıkar mı? Yanıp sönüyor. Çıkıyor mu? Bas!
Wow!
On çıktı.
Wow! Yine totemin tuttu Kuzey ya, harikasın. <laughs>
Arkadaşlar. Arkadaşlar. on bir
Muy
Vay.
çıktı.
caliente.
Deneyelim mi? Videonun sonunda mı deneyelim?
Videonun sonunda deneyelim.
Abi on bir çıktı.
Sen yine yapıyorsun şey ya. Totemini yapıyorsun. Yine yapıyorsun. Yine yapıyorsun Kuzey.
Arkadaşlar evet, Çin alalım şimdi. on bir çıktı. Vay anasını.
Psst, I could do this if I wanted to.
Vermedi. Amber.
Yine bir totem, yine bir karakter.
Geliyor mu? Geliyor mu?
Sen
Gelmedi.
Sen aç. Mega kutuyu ben açacağım. Mega kutu. Geliyor mu? Şanslısın ya. Şimdi değiştirelim. Hızlı aç ya.
Evet.
Değiştirelim arkadaşlar direktman. Dur. Şunu alalım. Hı.
Karakteri de değiştirelim, doğru mu?
Evet, kar karakteri de değiştirelim.
Boring.
Amber al.
Woo! Muy caliente!
Amber. Arkadaşlar çıktığına inanamıyorum. Artık bu son kutu mu? Değil. Sen açalım. Sen çıkmıştı bir sürü şey. Şu mega kutuyu mu açsam ben?
Sırayla gidelim değil mi?
Tamam sen ver. Ya arkadaşlar tam böyle açılırken size bir çıkacak hissi veriyor ya. Şöyle bu. Vermiş olabilir. Vermedi be.
Yani.
Bunu ben açacağım.
Oho! <laughs> Yok artık, yine bir ikinci mi geliyor yoksa?
Arkadaşlar geliyor mu?
Ha?
Gelmiyordur ya.
Ya.
Geliyor mu?
Belli olmaz.
Geliyor mu? Geliyor mu?
Ya.
Ve
Hadi be.
tüp be, aksesuar çıktı.
Ama fena değilsin, iyi gidiyorsun.
Aynen. kırk dört verdim, vermedi. Arkadaşlar son kutumuz. Şunu da ben açayım değiştirmeden. Evet arkadaşlar, bu videomuzda Amber çıktı. Şimdi de Amber'i deniyoruz.
Evet, Amber'i, Amber'i bir denesen evet.
Amber. Önce Türkiye gelelim. Türkçe. Ay çok iyi ya.
I'm still on fire over here!
Şöyle çift hesaplaşma deneyelim. Haydi bakalım. Arkadaşlar çıkar mı bilmiyorum ama.
And the burning continues.
Ortaya kapın. Şöyle.
Feel the heat!
Herkes ortaya geliyor arkadaşlar. Buraya pusup bir sürü adam alabiliyorsunuz. Mesela salonda. Geldi ve aldık. Birinci şeyimiz. Çok ortada durmayın arkadaşlar. Kör noktalarda durun. Mesela burada. Bizim eleman da öldü zaten. Şurada yine bir kutu var. Arkadaşlar eninde sonunda gelecekler buraya. Ben de aldı. Durun kör noktaya. Ve bum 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 bum.
Nedir bu?
Time to hibernate.
Ölmüyor adam ya.
Ee, tabii bir sürü elmas toplamış.
Ya bizim eleman da hemen öldü.
Ha, gücünü, gücünü artırmış. <laughs>
Bizim eleman da hemen öldü.
Evet.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Wow, so much heat!
Videomuzun sonuna gelelim. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.
Son iki şey kaldı değil mi?
This cannot
Bayramlar.
Evet.
be!
İki tane kaldı.
See ya!
Leon'la Byron mu?
Evet arkadaşlar. Aynen.
Evet.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Videomuzu beğenip like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.